Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Cüzbif'in Barbie açacağız. Biliyorsunuz bunun içinden Merve Bio falan da açıyor. Şey çıkıyor. Barbie'li ayna falan. Ben de bundan aldım. Avcı Gıda'da 22,5 TL ve açalım. Çok sabırsızım. Hemen şey yapmam lazım. Bir saniye açacağım şunu. Bir saniye arkadaşlar. Makas alayım hemen. Görüyorsunuz beni. Neyse açalım. Şöyle. Birazcık zor açıyorum. Yani zor zaten açması. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Şu an size gösteremeyeceğim. Açmaya çalışıyorum çünkü. Açılıyor. Heh. Sana dokununca, vurunca yazman. Sana hastayım anlasana. Şaka yapmıyorum sana. Ne diyorum ben ya? Evet açtım. Şöyle. Burada oyuncağımız var. Burada da çikolatamız var. Hemen oyuncağımızı açalım. İnşallah güzel bir şeydir. Aa çok güzel. Buna bakalım. Oo, çok güzel bir şey çıktı. Ayna çıkmadı ama çok güzel bir şey çıktı. Bu ne? Bakalım. Of, makas kesmiyor. Ben çok merak ettim. Of çık. Çöpler şurada dursun. Şöyle parçalar çıktı. Çok merak ediyorum şu an. Barbie falan da var. Aa, bana çok güzel bir şey çıkmış. <coughs> Hemen yapalım. Bakın şimdi şu kalp var ya, Barbie diye de yazıyor. Bunu şuraya yapıştıralım. Sonra burada bir Barbie'miz var. Çok güzel ya. Bu Barbie'mizi de şuraya yapıştıralım. Bu arada Danone'nin açılımı da belki gelebilir.
Ay böyle aşırı güzel. Bir saniye, nasıl yapılacak yalnız? Bunu bunun üstüne takıyormuşuz. Doğru mu? Evet. Sonra bunu ne yapacağız? Bunu da alıyormuşuz. Buraya mı takıyoruz? Bir saniye, anlamaya çalışacağım. Şimdi onu taktık. Sonra bu ucunu da buraya taktık. Ardından bunu şu aşağıya takıyormuş. Bu ucunu şu aşağıya takıyormuş. Öyle mi? Ben hemen yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, yaptım, nasılmış göstereyim. Şöyle yap. Bunu böyle koyuyoruz. Şu yukarısını da şuraya takıyoruz. Böyle sallanıyor. Sanki Barbie sallanıyormuş gibi oluyor. Böyle aşırı <coughs> Ay öksürüyorum. <coughs> Bakmayın. Böyle aşırı güzel bence. Aşırı derecede beğendim. Şunu da şöyle popit yapalım. Çok güzel değil mi ya? Hem de sallanıyor yani. Sallansın bu böyle. Ben de çöpe atayım hemen çöplerimizi. Şimdi bunları kaldıralım. Ve şeyi deneyelim. Bunun çikolatasını deneyeceğim şimdi sizlerle birlikte. Ama denemeden önce hemen oyuncaklarımı kabıma koyuyorum. Şöyle aşırı güzel. Bu arada ben bundan alırım. Ama abla çıkar bunu inşallah. Şimdi bu çikolatamızı açalım bence. Ben daha önce hiç bundan almadığım için bunun çikolatasını da merak ediyorum. Aynıdır diye de düşünüyorum. Ay çok güzel. Yıldızlı yıldızlı. Bu arada fiyatını soranlar için tekrardan söylüyorum. 22,5 TL. Böyle bir çikolata. Hemen alıyorum bir kaşık. Şöyle bakalım tadına. Çok güzel. Arkadaşlar bugün videom bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.